Burada dar geçilmez.
Geçersin ya.
Yok kız.
Geçersin bir de.
Ala, ala koç mu veriyorsun? Beyaz koç mu?
Ha?
Bir söz ver.
Yok yok.
Gelecek. Gel gel.
Bura geçilmez dayı.
Gel gel. Da,
Gel o kadar gel.
Gel bir dene.
gel gel. Ya ben
Geçilmez abi.
Gel gel yardım eder gel.
ben geçtim, sen de geçen gel.
O kadar geldin sen diyor. Gel.
Geçilmez geçilmez.
Hadi bir besmele
Bel geçmez.
Sen gel ya.
çek.
Çekmez meleğe gel.
Dayı bel geçmez buradan.
Gel.
Kalırım ben burada.
O geçmez. Ya ama geri bırakıyor mu?
Kalırsan geri.
Az destek ver. Sen vallahi.
Kalıyor kalıyor. Göğüs
Konuşmuyor.
Göbeğin içine çek.
Gel gel, gel diyor, kendi kovuluyor.
Vallahi bir Yasin seni görelim bir de, hadi bakalım.
Yasin gel bakayım ben.
Yürü.
Buradan mı geçeceğim?
Yok.
Buradan geçemem ki, oradan geç.
Geçen geçen akımını bileceksin ya.
Aklım.
Çıkart çantayı buradan gireceğim
Ya yağmurda geçemezsen.
Oradan giriyor, bu yandan çıkıyor.
ama çıkaracağım kullan.
Amca çıkamaz, zorlama boşuna.
Mendil çek çantayı.
İki kolunu birden uzat önce. Uzat.
Anam
Geçersin ya, geçersin.
Geçemem yok.
Geçersin, gel.
Vallahi geçemem.
Gel.
Sen geçersin, boşluk var.
Geçtin geçtin.
Geçtin geçtin.
Ayaklarım havada kaldı.
İşte ondan
Yardım et, az yardım edin.
Zaten o sıkıntı, orayı geçti mi geçeceksin.
Hamile o şey yapmasın.
Çekmeyin beni.
Ayaklar değil.
Yok yok.
Yok, kollarma, zorlama.
<laughs> Çekiyor.
Gel.
Çık çık yukarı.
Dayı ayaklarım orada kaldı.
Bırakmıyor mu?
Ayaklarım şeyde kaldı. Havada kaldı.
Bırakmıyor mu?
Oo, vallahi ben bu
E, benim de kaldı.
Bırakmadı.
halimle geçeceğim Yasin ha.
Bırakır da o şey etmiyor.
Hayır sen bir
Ben burada kaldım şimdi ne olacak?
Gücün yani kollarıyla. Kollarını vereceksin. Ha.
Sen bence orada kal, çıkma.
Çıkan. Ha.
Geçemem ben.
Ha.